Hepinize selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna. Bu videomuzda yanımda da görmüş olduğunuz gibi ben Oksi var. Hoş geldin Muhammed.
<laughs> Hoş buldum Oksi Bey daha gene.
Oksi. Ne yapıyorsun Muhammed? Ciğerim nasılsın?
İyi şöyle takılıyoruz. Biz hayatına VS var galiba.
Arkadaşlar bugün aynen bugün yine Muhammed'le hayatına 2v2 vs giriyoruz.
VS bulacağız.
Şimdi Muhammed de bayrak gezecek, ben de bayrak gezeceğiz. İşte sohbetten bulabildiğimiz kadar vs bulacağız. Güzel bir tane vs bulursak Muhammed'le o videoda çekeceğiz, öyle girip vs atacağız. Muhammed hadi biz bayrakları gezmeye başlayalım. Muhammed seni ısırırım Muhammed.
Giriyorum şöyle.
Ay hoştu lan a**kodumunun.
Aa Kübra dur ben. Aa takım dolu Ceylan.
Aha iki kişi bundan.
Ben girdim abi.
Selamünaleyküm.
Abi ben Suri, Esat Bum Bum.
Can bunu.
2 vs 2 falan atıyorsunuz mu beyler?
Ne oluyor? <laughs>
50 uçağına. Aha Enes gel gel. Atıyorlar Enes gel.
Alo kardeşim ben ne oldu? VS mi buldun? Alo.
Aynen gel.
Harbi mi? Çağır beni.
Ne diyor lan bu? Elinize veririz falan diyor he.
Çağır beni, çağır beni, çağır beni, çağır beni.
Enes gel. Gel gel. Bunlara bir TDM kombini yapıyorum.
Diye kombini yapıyorum.
Bak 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 kombineyi bak.
Bak.
Bak şimdi kardeşim.
Kardeş ne oluyor?
Bak şimdi şunu giyiyorsun, tamam mı?
Selamünaleyküm.
VS çağırıyoruz. Olmuyor mu?
VS mi çağırıyorsunuz?
Olmuyor mu?
Siz kendinize çok mu güveniyorsunuz?
Bak şimdi.
Hayırdır ya?
Güvenmek diyelim.
Oğlum dur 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 dur. Kardeşim bak şimdi bunu giyiyorum, tamam mı? Siz ölüsünüz. 53 tane atmayan
KD'lere bak. Biri 2.95 diğerine. Diğeri de 2.63. Siz cidden bu KD'lerle.
Atmayan ne olsun?
Siz cidden bu KD'lerle.
Sen söyle.
KD'lerle mi?
atmayan sizin gibi olsun lan.
Atmayan olsun mu lan?
Tamam.
<laughs>
Olsun.
Olsun.
Tamam kardeşim hadi.
Hadi.
Odayı kim kuruyor? Oda kimde var?
O da bende var. Kurarım ben. No problem.
Bir dakika bir dakika bir şey diyeceğim. Kaç uçağına girdik?
Tamam ekle bizi.
Ama uçağı atmayan harbi top.
50 uçağına.
50 uçak.
50 uçak mı?
50 uçak bak.
Muhammed iflas ederim.
50 uçak vermeyen toptur.
Evet. Vermeyen tamam.
Tamam.
Değil misiniz? O kadar güveniyorsunuz kendinize.
Hadi. Ekle zehri, beni ekle.
Attım istek ikinize de.
Bekleyin
Attım ikinize de istek.
Tamam tamam,
ekliyorum sizi dur.
Gel gel ben.
kabul et kabul et.
Rakso'yu ekledim.
Ekle ekle.
Daygar'ı da ekledim.
Kuruyorum, atıyorum davet.
Senin arkadaşın niye konuşmuyor?
Tamam.
Korktu herhalde.
O tırstı tırstı Allah. Bak gülüyor, bak bak gülüyor, hareketlere bak.
Ha, yok, korkma yok, korkma yok.
Sana böyle yapacağım bak. Sana böyle yapacağım.
Ben de aynısını yaparım sana.
Gördün?
Hadi hadi gel gel.
Sana şöyle yaparım o zaman.
Rakso kur da ellerine verelim hadi.
Allah'ım bak şunların elinde.
Oo bu ne diyor ya?
Bak gel gel.
Bir başlat ya kur kur hadi Allah aşkına.
Tamam hadi kur. Tamam yeter ki elimize. Oğlum bunları var ya şöyle şamar manyağı edeceğim onları.
Muhammed hayırdır ya bunlar? Oğlum.
Şamar manyağı. Bunlara bir sayı yok.
Bunlar harbi iddialı, harbi iddialı onlar.
Bir. Bir sayı yok bunlara.
Hayatına lan ne? Ha çağırdı beni.
Lan ne? <laughs>
Arkadaşlar bu arada hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Bu videoya kaç like gelsin Muhammed?
O 2.500.
2.5 bin <laughs> 2.5 bin like.
2500 like. 2.500. 2500 <laughs> like arkadaşlar.
<laughs>
Kaymalı kaymasız hayatı ne lan ne?
Hadi bakayım.
Let's go.
Bu arada çocuklar iddialıydı Muhammed.
Şimdi şöyle bir bakalım. Oyundan sen beni kır. Oyundan oğlum tabii bizde VS'ye girmek her yiğidin harcı değildir de bu M7 çekti.
Aa bunlar bir dakika bir dakika. Bir dakika bir dakika.
M7 aldı bu ya.
Şunu bir önce zıpla.
M4 M4 kardeşim. M4 al M4.
La M4 M4 çek. Manyak mısın
M4 al.
Tamam bekle.
ne M?
The blue team has scored for the first time!
Aa, hainlik.
Zındıklık bizden.
Nice shot!
Helal oğlum. Yat aşağı. Ölme ölme, geldim kardeş. Dayan. Soldaki benim.
No mercy! Cover me!
Muhammed bu kadar kolay mı yani bu?
Ay, sinirlenme. Bunlar mı 50 uçak alacak bizden?
<laughs>
Kralı gelse bu oynayamam.
Lan yanlışlıkla kask aldım.
Nerede geliyor gene? Oo kardeş. Bekle Enes'ciğim.
Expired!
Yetiştim kardeş.
Kill!
Aldım onu da canım bir.
Oğlum bu nasıl bir kolum var lan benim?
Killing spree for the blue team!
Enes taşıyorsun ya.
Lan ne? Ben taşıyorum taşıyorum. Sıkıntı yok sıkıntı yok. 8-2.
<laughs>
Ha, öldüm aga. Muhammed bir kendine gel be.
Oğlum yok oluyor.
Silk kendini sen bir silk.
Rahat ol kardeşim, oynarız ya. Sen yeter ki vur onları. Oğlum bomba atıyor. Bak bak bak, kışkırtmaya bak bak. Yat lan aşağı. Yat.
Kardeş bir tane AVM atmak istiyorum, atabilir miyim?
Bomba ne?
Target down!
Bir tane attım valla, dağıtma.
Hard supporting kardeşim.
Sen benim kurtarıcım mısın diyecektim.
Aç kapıyı Aras kargo. Yat oğlum aşağı.
Gel Mami.
Lan baba başladı ya. Al. Şey, ne oluyor lan? Nerede?
Al sana çık.
Kardeşim helikopter.
<laughs>
<laughs> Yat nereye dedi amca. Nerede? Gel buraya.
Art supporting sıkıntı yok sıkıntı yok support.
Be oğlum öldüm ya.
Clear!
Helal oğlum.
Cover me!
Geliyorum kardeş. Dayan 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 dayan.
Uy, nereye çıkmış lan bu?
Oğlum ne oldu sana? Havada yamuldun ha.
<laughs>
Enes yardım. 2 ve 1. Hayatına. Yat oğlum yat yat. Bak dedim mi lan?
Oğlum hadi madem bu kadar kolaysınız ya.
Nice! The blue team is in the lead.
Oğlum onu nasıl çaldın lan? Vay zındık.
Cover me! Expired!
İyi çalıyorsun he.
Ama ben çok çalıyorum ha. <laughs> Çok çalıyorum ha ben.
İyi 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 çalıyorsun. Oğlum yok oldum ya.
Target down! Killing spree for the blue team!
Biz oynarız Muhammed, sorun yok ya. Ya bunlar kendine çok güveniyorlardı ya yani.
Cici kala. Böyle bir 50 uçağına vs falan dedi bu çocuk. Dedim herhalde yenecek bizi.
Reloading!
Şimdi öyle bir dedi ki
Aynen öyle bir emin konuştular ki. <laughs> Oo güzel çıktı.
2v1 misin lan ne?
Oynayan oynayan. Ben Oksi'yi bilen bilir arkadaşlar zaten ya. Oksi.
Oksi beni Oksi diye tanırlar.
Oksi misin be?
Kill!
2 S7 solda solda 2 S7.
Benim nişan yardımım mı çıkmış Muhammed?
Cover me!
Hı?
Nerede? Oy canım bir.
Solda ya canı bir iki tane S attım. Yakın trade.
Ah. Ya benim nişan yardımım açıkmış Muhammed ya.
Hani ikidir ölüyorum çocuğa kolsuz gibi.
Allah'ım ya.
Cross tutturamıyorum adama ya.
<laughs> Kaskı.
Expired!
Adamın kaskı düştü gibi ben vururken.
<laughs> İki tane S attım. Sen de bir tane attın düştü değil mi direkt?
Odunlu odunlu. Muhammed ondan intikamımı aldım bu arada.
Alıyorum.
Arkadaşlar skoru gören beğendi videoyu. Tamam.
Ne oluyor le? Arkadaşlar. Arkadaşlar video like attık değil mi be?
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Ay vurdum ona bayağı.
Benim pikten kaçamazsın bu arada.
Tamam.
Benim pikten kaçılmaz yani.
Hadi bakayım. Ben Oksi misin?
Ben Oksi'yim kardeşim.
Great! You're about to win!
Oo.
The blue team is about to win.
Of of of. Ya ben neyim ya böyle?
Oyuncusun oyuncu.
Canım yoktu ya.
Allah'ım ben.
No mercy!
Aldın onu, aldın onu. Al onu.
Hadi nasıl? Muhammed çok fark attık lan.
Sonuncu sende kardeşim.
<laughs>
Sonuncu sende.
AVM yok değil mi?
Aldın onu.
Aslında.
Blue team victory!
Helal lan ne? Yatın lan aşağı. Bunlar bize vs teklif etti değil mi? Hayırdır oğlum?
Bunlar. Kaç dakika sürdü lan? Çok az sürmesi lazım.
Nasıl sürdü kardeşim de yani bu kadar basit olacağını bilmiyordum ha. Yoksa girmezdim VS'ye. Polemiğe bile girmezdim.
Dur bakayım. Bunlar nerede? Gel gel.
Ne oldu kardeş?
Kardeş ne oldu? O kadar 50 uçak melli uçak bir şeyler diyordunuz.
Artist falan yapıyordunuz.
İşte atmayan top diyordunuz.
Ne oldu?
50 uçak atayım mı 50 uçak?
At 50 uçağımı. At lan.
Atıyorum.
At.
Atacaksın oğlum zaten.
Ya gidip bize al işte
At.
Allah bir uçak bu.
ha. Bunu atıp güleceğiz güleceğiz.
Aa kardeşim nazar boncuğu.
Çok komik çok komik. Uçağı at uçağı hadi.
Yapacak bir şey yok bizde böyle. Uçağım yok fakirim, uçağım yok.
Uçak nerede?
Kardeşim
At uçağı atayım.
Fakirim mi?
Olmaz mı?
veremeyeceğiniz iddialara girmeyeceksiniz. Bu kadar basit.
Aynen kardeşim.
Bak biz
Girmeyiz kanka, yapacak bir şey yok. Sen akıllanmış olduk. Biz yenen yoktu.
girdik.
İlk defa yenildik, anladın mı?
İlk defa mı yenildiniz? Bu kadar farklı yenildiniz.
O zaman sorun yok.
Biliyoruz öyle iddiaları.
Akıllandıysanız ya kardeşim.
Ne? Ne? İlk defa yenildik
Karşınızda iki tane profesyonel oyuncu var ha.
Hadi bakayım. Bu işler böyledir yani.
Yani ona göre.
Yiyen.
Hadi karşılaşmayalım.
<laughs> Arkadaşlar
Ne diyor ya bu? Bir daha karşılaşmayalım falan.
<laughs> şimdi bir daha bir atacağız.
<laughs> Bir daha mı tokat yemek istiyorsun?
<laughs> Muhammed bunlar bir tık itaat ettiler gibi ya.
İtaat ettiler sanki bir tık. İnsan bir motor araba atar ya.
Neymiş ilk kez ilk
Adam 50 uçarak bir şey yapamıyor ya.
harbi 50 uçak diyorlar lan bir de. Yazık lan.
Yazık.
Muhammedciğim senin de eline koluna sağlık, bileğine sağlık.
Eyvallah canım, ne demek?
Seni yerim.
Ne demek her zaman.
Arkadaşlar Muhammed de video atıyor, highlights atıyor. Muhammed'in de arkadaşlar kanalı açıklamada var. Ona da abone olabilirsiniz. Videomuz buraya kadar da videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.